Bunlar da meyve bağlamış, Şu kısımları meyve bağlamış, Çiçeklerim artık bitiyor mesela. Ee, Harnup dediğimiz meyvelerini içeren tohumları içeren kısımlar. Ee, çiçekler... Tabi kanola önemli bir yağ bitkisi, kışlık olarak üretimi yapılan, ekilişi yapılan bir bitki. Ee, Tabi son yıllarda kışlarında kurak geçmesiyle çünkü kanola bitkisinde sonbaharda ekilişi yapılıp kış dönemine rozet döneminde dediğimiz 3-4 yapraklı dönemde girmesi gerekiyor bitkinin. Son dönemlerde yaşanan kuraklıktan dolayı özellikle kış döneminde yağışların geç gelmesi gibi unsurlar da dikkate alındığında ekim alanlarında bir daralma olmakla birlikte Bizim Trakya bölgesinde önemli münavebe bitkilerinden bir tanesi kışlık ekilişlerden. Kışlı kışlık ekilişlerde bölgemizde zaten buğday, hububat grubu olmak üzere kanola üretimi yapılıyor. Yazlık olarak da tabii önemli bir diğer münavebe bitkimiz de ayçiçeği dönüşümlü rotasyon halinde bu bitkilerin üretimleri yapılıyor. Evet tabii bakıldığı zaman rengarenk bir bitki, göz alıcı bir rengi var. Ben şunu ifade edebilirim. E, arıcılık açısından da aslında e, önemli bir bitki. E, sonuçta e, bu alanlardan bal üretimi gerçekleştiriliyor. Şu anda arı seslerini de duyuyorsunuz. E, bunu da ikinci bir gelir olarak düşünebiliriz.